Bir bakıma ani olmadı. 2016'dan gelen bir yoksullaşma var. Emeğin payı hemen açıklayalım. 30'a düştü. En son gayri safi yurt hasıla geçen sene. Bu 36 idi, 40'lara yakındı. Sermayenin payı 47'den 52'ye fırladı. Yani emek ve sermaye paylarında değişmeler var. Bunlar bağıra bağıra geliyor. Fakat bu sene 4-5 ay içinde hızlı, çok hızlı bir tırmanış var enflasyonda.
Enerjideki maliyetler nedeniyle çok ciddi hissedildi. Onu söylemeye çalışıyorum. Yani vatandaş iliklerine kadar hissetti şu anda.
Doğru,
Fatura ödeyemez halde.
Doğru. Enerji ve gıda burada çok hızlı tırmandırdı. Savaşın da biraz etkisi vardır Ukrayna'dan gelen. Ama esas olarak ekonomik model çöküyor. Çünkü 90 ve 100'lere ulaşan bir gıda enflasyonu var. Burada tabii dediğiniz gibi ENAG'ın açıkladığı enflasyon oranıyla TÜİK'in açıkladığı enflasyon oranı arasında bir makas oluştu. Bu makas da giderek açılıyor. Bir ara birleşir gibi oldu. Şimdi bu ara yeniden açılıyor. Bunun nedenini ben akşamüstü Veysel hocamızla da konuştum. Aslında ENAG'ın açıkladığı enflasyon oranı biraz daha gerçekçi, açık söylemek gerekirse. Yani %19 zaten aynı fiyatlar alıyorlar. Sepet hemen hemen aynı. Ağırlıklar aynı. Buna rağmen
Hocam inanılmaz o zaman yani. Ya inanılmaz bir şey söylüyorsunuz. Şimdi yani Profesör Doktor Mehmet Şişman diyor ki ENAG daha doğruyu söyledi diyor sevgili seyirci. ENAG'ın rakamlarını da verecek şimdi arkadaşlar ekrana. %142.6.
Çünkü sepet de aşağı yukarı aynı diyor.
Yani Sayın Bakan da 2-3 aydır hiperenflasyon geliyor diye bu ekranlardan uyarıyor bize. Buyurun Sayın Şişman.
Şimdi burada ENAG'ın yaptığı şey aslında saatlik günlük fiyatları almak. Yaklaşık günlük 250 bin fiyatla veriyle karşılaşıyorlar. Ve bu aylık 7 milyonu falan buluyor. Sonuç olarak burada ortalamaların gücünü yükseltiyor. Yani ENAG çok önemli bir şey yapıyor ve TÜİK üzerinde de aslında etkili oluyor. Bir önceki başkan Erdal hocamız da bunu teslim etmiş zaten. Ve aslında bu belli olan bir şey. Yani ENAG'ın enflasyon hesabı daha güçlü bir hesap. Tabii orada da hatalar olabilir. Orada da revizyonlar olabilir. Bunlar bir araya gelip kafa kafaya vererek biz bunu nasıl daha iyi ölçebiliriz? Çünkü bu yüzleşmek için önemli bir durum. Türkiye'nin en önemli rakamı bu. Bence dolar kurundan çok daha önemli. Fakat maalesef bu, bir araya gelemediler. Ve hala da gelemediler. Bir yer mahkemelik de oldular. Mahkeme süreci devam ediyor. Savcı gerçi kovuşturmaya gerek olmadığına karar vermiş ama TÜİK itiraz etmiş. Yani burada olay aslında hukuka yansıyor. Bu anlamda söylemek istediğim ENAG'da da hatalar olabilir en son olarak. Fakat ENAG'ın enflasyonu benim anladığım ve gördüğüm kadarıyla enflasyon oranı açıklaması bu ay özellikle Mart ayı için söylüyorum bunu. %11'lere aşan oran Aslında %8-9 bekleniyordu bazı iktisatçılar tarafından. Daha gerçekçi. Esas sapma nereden kaynaklandı bu ay diye kısa da gireyim. Ben yani siz güzel muhabbet ediyorsunuz, kesmek istemem.
Buyurun.
Burada aslında Sağlık Bakanlığı'ndan aldıkları veride sağlık fiyatları, sağlık ücretleri %75'e yakın artmış görünüyor. Onlar senede bir kere de yapılıyor dedi Veysel Hoca. Biz de onu aldık dedi. Fakat bunu %3 olarak göstermiş, 3,5 olarak göstermiş TÜİK. Yani burada büyük bir sapma var. ENAG'ın devletten aldığı rakamlar doğru rakamlardır. Ben Veysel Hocamıza inanıyorum. Önemli bir profesördür bu ülkenin. Sonuç olarak burada sağlıkta sapma var. Kira sözleşmelerinde de ilk kira sözleşmelerini alıyoruz biz dedi. Yani eski kiracıları almıyoruz dedi. Bu da gerçekçi. Şimdi bir kira sözleşmesi yapıldığı zaman ilk kirada ne oluyor onu bilmek, oradaki artışı bilmek lazım. Yıllık artışlar da tabii önemli ama ilk kira sözleşmelerinde de bir sapma var.
Evet.
Burada birkaç yerde sapma var. O da sapmalar da sonuçta ulaştırmada mesela var biraz. Çok az. Bazı yerlerde yaklaşıyor. Ama en büyük sapma aslında sürpriz gıda ve alkolsüz içeceklerde. Yani burada ENAG 15.80 açıklarken bu gıda ve alkolsüz içecekleri maalesef burada şeyde bu oranı ne görüyoruz?
Hı hı.
4.73 görüyoruz. Çok büyük bir sapma var burada. Burada gıda ve alkolsüz içecekleri biz de markete gittiğimizde görüyoruz. Maalesef ENAG burada çok gerçekçi. Yani bunu teslim etmek lazım ve hakkını vermek lazım. Çünkü orada ortalamalar alıyor. Ortalamalar her gün gelen rakamların çokluğundan kaynaklanıyor. Yani siz bugün dolmalık biberi, ben de gittim geçen gün 47 liraydı. Şeyde.
Evet hocam. Evet, inanılmaz yani. Evet.
Şimdi bunu siz günlük alıyorsunuz. Bu 40 düşüyor. O fiyatlar çok oynak tabii bu ara.
Evet.
Ama TÜİK'in gittiği arkadaş herhalde 15 günde bir veya işte bir haftada bir alıyor kim bilir. Tam şeffaf açıklamadıkları için bilmiyoruz durumu. Bu durum ENAG'da daha güçlü bir veri olarak yansıyor. Yani gerçekçi veri olarak yansıyor.
Hocam.
Oradaki fiyat artışları hep yukarıya doğru. Aşağı doğru inişler daha düşük düzeyde seyrediyor biliyorsunuz.
Evet.
Bir yukarı tırmandığı zaman bu orada kalıyor. Az bir şey iniyor sonra tekrar onu kavramakta ENAG daha güçlü bir veri olanağı sağlıyor bize. Çünkü daha az rakam alıyor.
Hocam. Hocam çok önemli. Çok teşekkürler. Size bu bölümde veda edeceğimiz için hızla sorularımı sormak istiyorum. Birkaç dakikamız kaldı. Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati şöyle bir açıklama yaptı bugün. Bu da çok tartışıldı. Ya enflasyon şu anda %60'ın üzerinde dedi. Yani problem mi? Tabii problem dedi. Ama dedi her şeyde dört dörtlük olacak diye bir şey de yok dedi. Bir durumda yok dedi. Enflasyonun üzerinde bizim diyor önemli olan diyor biz şunu yaptık diyor. Faiz kıskacından çıkarttık diyor Türkiye'yi.
Tamam çok güzel. O zaman o tam noktası geldi. Sayın Bakan'a cevap verelim. Ali Babacan 2022, 2002'de aldı Ekonomi Bakanlığı'nı. Peki enflasyon kaçmış? 29. Faiz kaçmış? 66, bir haftalık repo faiz 66. Şimdi faiz enflasyonu yer değiştirdik biz. Hatta biz şu anda enflasyonun ölçümünü tartışıyoruz farkındaysanız. Ve faiz 14'lere düşmüş, biraz daha düşmüş. Tamam faiz düşürmüşüz ama halkın mutsuz olduğu rakam, enflasyon rakamı şu anda çok yüksek. Bu epeydir karşılaştırmadığımız bir şey. Bizi tekrar 90'lara çeviriyor. 90'ların cehennemine çevirmek istemiyoruz. Orada da başka bir cehennem var. Başka sorunlar vardı orada da. Yani hatırlatmak lazım. Devletin iç borçlanması yüksekti. Şimdi burada acaba kur korumalı mevduatla yapılan bir takım hesaplamalarla biz o iç borçlanma düzeylerini artıracak mıyız? Temel soru budur. Yani tekrar bütçe açıklarını artırıp 90'lara mı döneceğiz? O da belli değil. Çünkü yapılan hesaplamalar eğer böyle giderse yıl bitene kadar 2022 için hedeflenen bütçe açığının yaklaşık 2 katı kadar bir kuru korumalı mevduata para ödenecek. Bu nasıl olacak peki?
Hocam bir daha söyler misiniz? Tekrar eder misiniz hocam?
Bak Fatih Eğilmez hesapladı bunu. Yani iktisatçı olarak bunu söylemek zorundayım. Bu benim görevim, borcum. Şimdi bakın 15 milyara yakın ilk kur korumalı mevduata para ödendi hazineden. Bir kısmı Merkez Bankası'nda.
Evet.
Fakat bu her gün tabii vadeler doluyor. 3 ay geçmiş. Vadeler doldukça yıl sonundaki yapılan iktisatçıların yaptığı hesaplar, ben oturup hesaplamadım.
Buyurun.
Yaptığı hesaplar burada 500 milyara kadar gidiyor. 500-550 milyara kadar. Bu miktar da bu sene internetten izleyebilirsiniz. 2022 bütçesiyle ilgili çok sorunlar var tabii. Dolar kuru nedeniyle. Uzun mevzu, girmek istemiyorum. Bir revize olması lazım ama her şeye rağmen bir açık belirlenmiş değil mi? Bütçe açığı.
Evet.
Milli geliri %3'ü kadar bir açık %3.7'sine çıktı şimdi. Bu 280 milyar lira. Lira konuşuyoruz. Bu şimdi 500 küsür sadece kur korumalıdan gelirse nasıl olacak bu işler?
Evet. Hocam yani <laughs> inanılmaz bir şey söylüyor.
Yani bunu konuşacağız, neyi konuşacağız Türkiye'de?
Ne yapacak? Hocam 500 milyar mı basacak? Para mı basacak iktidar? Nasıl yapacak?
Tabii.
Yani 280 milyar bütçe açığından söz ediyorsunuz.
Şimdi bakın ben
Ben hesapladım diyorsunuz. 500 milyar lira yıl sonu itibariyle kur korumalı mevduatta ödenecek fark diyorsunuz.
bu böyle giderse
Geçeme gibi.
biz bununla yüzleşmeyeceğiz de neyle yüzleşeceğiz? Yani bu tahminler tabii bunlar. Yani şimdi bunu bakanlık düzeyinde araştırma buraya mı gidiyor? Yani buraya mı gidiyoruz? Bunu anlamaya çalışmamız gerekiyor. Bir. İkincisi, demin söylediğinizde biraz döneyim.
Çok, çok büyük risk, çok inanılmaz rakamlar.
Eğer ENAG hatalıysa, bugün iktisatçılar kabul ediyor. ENAG hatalıysa, ENAG'da hatalar varsa, üretici fiyat endeksi neden %115 çıktı?
Üretici fiyat endeksine kimse itiraz etmiyor. Yani burada ÜFE'nin yüksek çıkması da ENAG'ı bir miktar haklı kılıyor.
Doğru.
Yaklaştılar çünkü. Birisi %140, %142 ENAG, ÜFE %115. Yaklaşıyorlar. Orada bir yaklaşma daha gerçekçi bir düzeydedir. ENAG'da da hatalar olabilir.
Çok doğru.
Hocamız kabul ediyor. Kaldı ki hocamız yaptığı araştırmalarla yurt dışındaki, bana öyle dedi. Bunu söyleyebilirsin Mehmet Hocam dedi. Meksika'nın, Amerika'nın fiyatlarını da burada yurt dışı üfeyi anlamak açısından hesaplıyoruz dedi. Burada bir Python yazılımı kullanılıyor. Çok da gerçekçi bilgisayar yazılımı kullanılıyor. Bu çok iyi bilinen bir yazılımdır. Güncel bir yazılım. Yurt dışındaki fiyatlarla yurt içindeki fiyatları karşılaştırıp ona göre ihracatçımıza yol göstereceğiz rekabet piyasası açısından diyor. Yani burada çok iyi niyetler var. Lütfen bu iyi niyetleri iyi değerlendirelim ve ekonomik modelimizi tartışalım diyorum ben. İktisadi modelimiz çöküyor.
Evet.
Acaba gerçekten biz dünya ekonomisiyle Türkiye ekonomisini birlikte hareket edecek bir duruma getirecek bir model bulabilecek miyiz? Bu model hangi veri tabanı üzerinden olacak?
Evet.
Bunu gerçekten esas sorun budur. Yoksa ben şu demiş, bu demiş.
Evet.
Yani biz gerçeklerle gidiyoruz.